Peki neden Zilean'ı midde oynuyorsun diyenler için kanıtlarımla geldim. Karşınızda T R Master Elo Mid Gameplay. Burada karşı mid gank atıyor, biz ölüyoruz, bizimki sonradan dahil olmasına rağmen burada şirket elemanlığı görevine tik atıyor. Topa çıkıyor Morde'ye. Ölüyor. Nişancı minyon ittirmek için mid'e giderken bu arkadaş teleportunu bota kullanıyor ve swap attırıp benim de mid'e geçmemi istiyor. Dakika on. Sonra karşı bota ölüp benim lane'den gitmemi istediği halde neden botta değilim diye bana S S atıyor. Gene koşup öldüğü için biz artık şu durumdaki bota hiçbir şey demeden yine gidiyoruz. Ejder fight'ı var. Topa teleport atılıyor. Orada da bir Morde'ye ölmedik mi ya diyerek Don't Stop Hatice gibi vermediği kalmıyor. Şu canla hala fight aramasına bir bakın. İşte benim genel maçlarımda bu tür olaylar döndüğü için ve klasik mid karakteri oynamaktan sıkıldığım için oynuyorum. Evet, sıra dışı seçim olabilir. Bu benim tercihim. Şu oyunları ben Gold veya Platelo'da görmüyorum. O liglerde oyunlar aşırı zevk veriyor. Elmas bir ve Master yüz elli L P arası rolün kaba etidir. Mentaller patlak. En ufak şeyde on beş F F. Yani daha saymama gerek yok görüyorsunuz.